Efendim, onuncu yargı paketinde neden geç kalındığını araştırdım, ettim ve sizlere kader mahkumları gönüllüsü A K P kadın e, üyesi, e, kolları üyesi olaraktan e, bir takım kısaca sizi e, aydınlatmak istiyorum. Şimdi DEM Parti haklı. Çünkü neden haklı? Her ne kadar AK Partili olsam dahi e ama AK Parti demedi mi? Ben Abdullah Öcalan'ı çıkartacağım dedi. E şu anda o kadar kader mahkumlarına, adli e, kader mahkumları e, aileleri bekliyor. Bakınız efendim, bayrama az kaldı. Bayrama az kaldı. Yani e, bir kere dediğim gibi neden böyle takıntılı şeyler oluyor anlamış değilim. Yani büyük e, neydi o helikopterle e, karlı havada onun partisi ben Mustafa Destici. Ya Allah aşkına bırakın onu ya. Bırakın. Bırakın bayram gelmeden. Zaten eli kulağında. Yapmayın, insanları oyalamayın. Kader mahkumların ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, gardiyanlar, cezaevi müdürleri, jandarmamız, askerimiz, bir mahkum cezaevinden çıkıp hastaneye, duruşmaya, adliyeye gittiğinde yanında kim oluyor? Asker oluyor. Cezaevinde olan mahkumlara nöbet olaraktan gardiyanlar oluyor. Birinci müdür, ikinci müdür, üçüncü müdür, baş gardiyan. Veriyorsanız verin. Vermiyorsanız çıkın deyin. Resmi olaraktan, kanal olaraktan orada burada öyle kalkıp da yok e, T G R T veya diğer e, Yerel kanallar, uluslararası kanallar, gazeteciler, YouTuber'ler, bunları kazanç uğruna sağlamayın. Yarın bir gün siz de cezaevine düşersiniz. Bir gün ne oldu biliyor musunuz efendim? Bakınız. Önceden cezaevi, Ankara cezaevi şu anda müze oldu. Ulucanlar cezaevi. Orada Leyla Zana, kocası Mehdi Zana, suç ortağı Sıkı, neydi? Sıkı, e, e, suç e, şeyim, Sırrı Sakık, e, Murat Demirel, Ege Bank'ın, Abu, e, Dümbülü Beşik var ya, o Keltoş zamanın Cumhurbaşkanı, onun yeğeni. Onlarla birlikte yatarken, bakınız, nereden nereye bağlayacağım şimdi. O dönemde de kalktı. Ecevit denilen birisi vardı. Rüstem vardı, Haymanalı. Dar ağacında. Siyasilere gelelim. Siyasiler, o bizim kaldığımız koğuş, adli bayanlar koğuşu, yan tarafımızda siyasi koğuşu. Ben de Leyla Zana'nın hizmetçiliğini yapıyorum. Yani yardımcılığını yapıyorum. Bunda ayıp bir şey yok. Cezaevi idaresi vermiş beni. Görevlendirmiş. Hani kurul diyorsunuz ya. Ha. O yüzden diyorum ki ne? Siyasi olaraktan otuz sene yatan otuz sene yatan kişiye de kalkın bir indirim verin. İşte eskiden adı H D P'ydi, sonradan değişti, DEM Parti oldu. DEM Parti'nin tabii ki çoğunlukla kürsüsü var mecliste.
Eski yatan otuz sene yatmış adam, kırk sene yatmış kadın. Bilmiyorum. Sabote var. Ee, bunlara da vermek zorundasınız. H D P'nin hakkı. H D P'nin hakkı diyorum. Tabii ki yani. E siz kendiniz dediniz Abdullah Öcalan'ı çıkartacağız yaşlı diyerekten. Bakınız efendim. T C K'ya bakıyorum. Çıkan otuz e, Mayıs mıydı? Neydi? Allah. T C K'ya bakıyorum bu otuz e, şeyde e, çıkacak olan yasada diyorlar ki ne? E, H D P karşı. Ama siz baştan söylemediniz mi? Abdullah Öcalan yaşlandı. Silahlar kesildi. Karaş, Kalaşnikovlar kesildi. Hatta Murat Karayılan'ı ikna ettik dediniz. E o zaman e, uzun e, yatan siyasi de olmuş olsa onlara da vereceksiniz. Şu anki uzamanın sebebi ne biliyor musunuz? Ha, bakınız. Adli kader mahkumları farklı, siyasi olan Leyla Zana'dan, Mehdi Zana'dan yola çıkaraktan konuşuyorum. Ve eski yatan, otuz sene yatmış siyasi. Ama şunu bir şey bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten DEM Parti'ye katılıyorum. Fakat eğer iki, bakınız son şansınız, illaki e, sizi sevenler var. AK Parti.
Bir daha yani yakın bir e, erken seçimde tekrar geleceğiniz ben garanti veriyorum. Hissim olaraktan. Ama uzun yatan mahkumlara da rica ediyorum. Kalkıp da hani işte siyasi, siyasetten yatanlar için de kader mahkumların umuduyla oynamayın. Bırakın. Bayram mı? Bayram. Bayram geçtikten sonra kader mahkumları ne kadar zorluk çekiyor cezaevi kapılarında. Cezaevinde olan adli veya siyasi ağır hükümlü otuz kırk sene yatanların umuduyla oynamayın. Yani Büyük Birlik ee, şeyi başkanı Mustafa Destici kim? A K P dururken, DEM Parti, M H P dururken kim o? Eğer iki sandalyeyle kürsüde, mecliste iki sandalyesi olup da onu dinliyorsanız eyvallah. Eğer onu dinlemiş olsaydınız adam zaten helikopterde gitti karlı havada. Onun başkanı. O yüzden e, uzun yatan siyaset, siyasilere de verin. Ki bayram etsinler. Hem gardiyanlar kurtulur, rahatlar. Hem cezaevi kapasitesi dolu. Artık insanlar üst üste yatıyorlar. İki banyo var, iki tuvalet var. Sırayla banyo yapıyorlar, tuvalete giriyorlar. E ben de burada sıkıştım. Aa şimdi meşhur kovam var benim. Pembe, ünlü fenomen. Ona işeyeceğim. O yüzden ne diyoruz efendim? Tarafsız olarak da. Çıkın DEM Parti'nin de mecliste kürsüleri e, çok. C H P, C H P aman boş ver. Ben sadece C H P'den ben bir Mansur e, Yavaş'ı. Siz de biliyorsunuz. Yolsuzluk yapan İmamoğlu. Doğru mu? AK Parti. O zaman ben şunu e, söylemek istiyorum. Neden e, İmamoğlu içeride, neden Ankara'daki Mansur e, Yavaş Babişko dışarıda? İkisi C H P'li değil mi? Karıştırmayalım. U dönüşü çektim oradan. Yılan gibi. Heh. Yılan gibi derken tatlı yılan olur ya böyle. O yüzden yani H D P'nin çıkartacaksınız. Bu yasa çıkacak. Kader mahkumlarıyla gerek adli gerek çok eski yatan siyasi olan mahkumlara da çıkartınız. Adı üstünde onuncu yargı paketi. Benden söylemesi, ben bir millet adayıyım. Tarafsızım. İnsanların duygusuyla L G e, hayır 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 hayır. L G B T e, iyi ettiler. İyi ettiler, çıkarttılar. L G B T'ymiş. Ha. Onu mu söylüyorsun bana? L G B T iyi oldu. O yasaya ben varım. Hatta yürürlükte. Olmaz. Homoseksüel, eşcinsel peruk takacak, permatikle tıraş olacak, ben kadınım diye sokakta gezecek. Hayır. Ona ben de karşıyım. Ben ne mücadeleler ettim de benim gibi pembe kimlik aldık. Kenan Evren bize vermedi. Turgut Özal verdi. Bülent Ersoy kaçtı yurt dışına. Kenan Evren yüzünden. Kenan Evren'in mezarına sıçayım. Ama ne diyorum? Tayyip Erdoğan başkanım gel. Ekabilinde olan M H P lideri Devlet Bahçeli ve e, H D P.
Olaraktan ver bu yasayı hemen çıkart. Çıkart. Televizyonlar, yerel veya uluslararası T V'ler, yalan haberlerde bulunmayın. Bekleyin. Bugün otuzu mu? otuz bir Mayıs Cumartesi. Meclis çalışıyor, çalışıyor şu anda. Hadi bakalım. Dilerim Allah'tan siyasi olan eski, e, eskiden H D P olan ve şu anda D E M olarak olan partinin de e, nasıl Alaaddin Çakıcı çıkarıldı M H P lideri e, Devlet Bahçeli tarafından e, Mehmet Haberal e, doçent, e, doktor, aynı zamanda milletvekili seçtiler onu içeride. Selahattin Demirtaş da inşallah o da çıkar. Hadi bakalım. Sevgiler, saygılar. Tarafsız olaraktan konuşan bir millet adayıyım ben. Millet adayıyım. Aciz bir insanım ben. Bilgisiz, kültürsüz, gariban bir kadınım. Hayır. Homoseksüellere, eşcinsellere yasa çıktı. Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etsem ne olacak? Devletimiz zaten onamış, yürürlüğe yasama olaraktan imzalamış. Bu kadar. Kestirseydiniz bana ne? Ticari amaçla yapıyorsunuz bu işi. Kafanıza peruk takıyorsunuz. Yüzünüzü jiletle, permatikle kazıyorsunuz. E mınconuzu kolletiyorsunuz. Ondan sonra e ben evladım var. Benim karım var. Devlet, hükümet size yasa verir mi lan? Homoseksüeller, erkeklerin yüz karaları diyor ve saygılarımı sunuyorum efendim. Siz de mücadele etseydiniz ne kadar varlıklısınız. Son model arabalara biniyorsunuz. Cinsiyet ameliyatı artık zorlaştı.
İstediğiniz kadar varlıklı olun, operasyon yapacak olan doktor dahi çok büyük ceza alacak ve olamayacaksınız. Dört sene psikiyatri, psikolog göreceksiniz ondan sonra. Bunu diyen yani T C K, Cumhur, Tayyip Erdoğan, Anayasa Mahkemesi.